Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere hem PataBot RSI indikatörünü tanıtıp hem de bu indikatörle oluşturduğumuz stratejiyi anlatmaya çalışacağım. Bu indikatörde sizlere arka planda yanan yeşil kırmızı ışıklarla aşırı alım satım bölgelerini, al sat komutlarıyla da trendin dönebileceği yerleri göstermeye çalıştık. İndikatörün ayarlar kısmına geldiğimizde bizi girdiler kısmında RSI'ın aşırı alım satım bölgelerinin seviyeleri karşılamakta. Bu aşırı alım satım bölgelerini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz buradan. Biz 30 ve 70 seviyelerini kullanmayı tercih ediyoruz. Stil kısmına geldiğimizde de güçlü alım satım bölgelerini burada istediğimiz gibi açıp kapayabiliyoruz. Ya da buradan rengini değiştirebiliyoruz. Alım satım mum rengini de buradan istediğimiz gibi açıp kapatabiliriz. İstersek rengini değiştirebiliriz. RSI al sat komutlarını da yine burada açıp kapayabiliriz. Rengini değiştirebiliriz. Grafik ekranında nerede durmasını istiyorsak orayı seçebiliriz. Bar üstüne seçtiğimizde barın üstünde oluyor. Biz barın altında olmasını tercih ediyoruz. PataBot RSI indikatörünün oluşturduğu al sat sinyallerinin mantığını da sizlere RSI ile anlatmaya çalışacağım. PataBot RSI, RSI'ye göre trendin dönebileceği yerleri tespit etmeye çalışır. RSI 70'in üzerine çıkıp bu bölgeyi aşağı kırarsa indikatör sat sinyali vermekte. Yine aynı şekilde RSI 30'un altına inip bu bölgeyi yukarı kırarsa al sinyali vermekte. Örneğin RUN USDT'ye baktığımızda RSI 70'in üzerine burada çıkmış ve aşağı inmiş. Gördüğünüz gibi RSI sat sinyali vermiş. Yine burada da aynı şey olmuş. Şurada da aynı şey olmuş. Gördüğünüz gibi RSI tam kırıldığında sat sinyali vermekte. Aynı şekilde al sinyallerine baktığımızda da RSI 30'un altına inip yukarı çıkınca buralarda RSI al sinyali vermiş. Yine burada yukarı kırdığında RSI al sinyali vermiş. Son olarak da isterseniz yukarıdan alarma tıklayarak koşul kısmından da PataBot RSI'yi seçerseniz istediğiniz gibi alarm oluşturabilirsiniz ve al sat sinyallerinden haberdar olabilirsiniz.